Bence gerekli bir şey. Ülkemizde kitap okur yazma oranı azaldığı için böyle kitaplara ilgi çekilmesini gerekli buluyorum. Böyle etkinliklerin devamının da olmasını isterim açıkçası. Ben tarihi ve edebi kitapları hoşuma gitmektedir. Genellikle tarih okuyorum. Başka okuduğum kitap olduğu sayılmaz. Tarihle ilgili bilgilenmek istiyorum. Daha henüz almadım. Kendi edebiyat öğretmenimin Celli diye bir kitabı var. Onu almayı düşünüyorum. Hem edebiyatçıma destek olmuş olurum hem de bilgilenmiş olurum.
Fuar gayet güzel. Kızımla beraber geziyoruz. Her yıl zaten düzenleniyor. Biz de her sene geliyoruz. Gayet memnunuz.
Biz Kayseri'den geldik şu anda. Yeni gezeceğiz. Güzel faaliyetler. Konya Belediyesi'nde bayağı seviyoruz. Güzel bir çalışmalar yapıyor. Valla bakacağız işte. Torunlarımızı da getirdik. Çocuk kitaplarına falan da bakacağız. Hep beraber.
Fuar 2023 yılından beri katılan birisi olarak değerlendireyim. 23 yılına nazaran çeşitlilik daha az, yoğunluk fazla olabilir ama kitap çeşitliliği azaltıldı. 25 yılında bence 23'teki çeşitlilik aynı şekilde dönmeliydi. Daha almadım ama alacağım kitaplar var. Birkaç tane seçtim. Konyalıları kitap fuarına bekliyoruz.
12.si düzenlenen kitap fuarı bizi çok memnun etti. Biz de Yazma Eserler Kurumu olarak buraya iştirak ettik. Gerçekten güzel bir fuar, belediyemizin güzel bir hizmeti. İnsanları kitaplarla buluşturuyorlar, kitap severleri buluşturuyorlar. Biz çok memnunuz. İşte tüm kitap sevenleri bekleriz. Yazma Eserler Kurumu olarak katıldık biz buraya. Devlet Tiyatrosu'nun yanında kurumumuz var. Oradan geldik biz.
Daha şu an sakin görünüyor ama bence artık kaliteli insanlar gelmeye başladı. Yani nitelikli diyebileceğimiz okurlar gelmeye başladı. O şekilde değerlendirebilirim. İlerleyen zamanlarda biz çok daha güzel noktalara, etkinliklere ulaşacağız yani. Benim için çünkü önemli olan hani insanlarla iletişime geçmek, onların bana bakışını değerlendirmek, şu kitapla iletişim halinde olmaları çok kıymetli. Daha çok macera türü dediğimiz, işte roman türü dediğimiz kitaplar satılıyor. Tabii biz yazarlar olarak şiirlere ve denemelere düşkün olsak da bu tarz kitaplar gidiyor. Şu an piyasada birçok kitap var ama kendi türlerini, hayata bakışlarını besleyecek olan kitapları tercih etmelerini ve hani her türden kitabı okumalarını isterim aslında. Bir pergel gibi düşünün. Karakteriniz ve kişiliğiniz orada olmalı, ortada olmalı ve siz etrafında da dolanmalısınız. Aynı bir dünya gibi.
Ben Hasan Uktem, 1967 Konya Araplar Mahallesi'nde doğdum. 18 yaşımdan beri şiir yazıyorum. Son 12 yıldır da gazetelerde köşe yazıları yazıyorum. Daha evvel memlekette başladım. Şu anda Yeni Haber'de devam ediyorum. Kitaplarım, işte ilk kitabım Kırık Bir Aşkın Gözyaşları 1994'te yayınlandı. İkinci kitabım 2018'de Dün Bugün ve Sen. Sonra sırasıyla işte Şairler Geçidi, Bugün Sen Daha Çok Ayşe'sin, Egonya, Bana Bir Şiir Borcun Olsun. Son olarak da Yüreğinin Ucuyla Sevemezsin şiir kitaplarım var.
Bir de Zamanın Behrinde Araplar Mahallesi diye yaşadığım mahallenin 30 yıllık bir yaşantısını, folklorunu anlatmaya çalıştım. Fuar gelenek haline geldi Konya'mızda. Okuma isteyenlerle yazmak isteyenleri birbirine buluşturan, yazarlarla okurlarını buluşturan bir tür bayram olarak nitelendiriyorum ben. Güzel çocuklarımız geliyor burada, kitaplara dokunuyorlar, kitap kokusu alıyorlar. Etkilendiklerini düşünüyorum. İnşallah ileride daha güzel şeyler yapılacak.